Ümit ediyorum ki Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak eee, bu dönem karşınıza son çıkışım. Herkesin speküle ettiği konuyla ilgili baştan açıklama yaparak bu konuyu netleştirelim. otuz Nisan'da yapılacak seçimde aday değildim. on bir Haziran'da yapılacak seçim için de aday değilim. on bir Haziran'da ve otuz Nisan'da seçim yapılması otuz Nisan'da ilk önce planlanan, sonra ertelenen ve tekrar ilan ettiğimiz on bir Haziran'da gerçekleşecek seçimle alakalı daha önce etrafıma da bana soranlara da defalarca girmeyeceğimi söylememe rağmen bunun üzerinden bir takım spekülasyonlar yapılıyor. Bu sebeple bunu net bir şekilde listelerin verileceği son tarihi beklemeksizin ve Galatasaray'da böyle bir dedikodunun önünü kapatmak adına bugün sizlerin karşısında açıklamak istedim.